Herkese merhaba arkadaşlar. E T S iki ile karşınızdayım. Bugün şöyle kış moduyla arkadaşlar karlı bir havada e, bir otobüs seferi yapmak istiyorum. Neredeyiz? Şu anda iki K yirmi dört Türkiye haritasındayız arkadaşlar ve Sivas'tayız. Memleketim Sivas'tan şöyle e, başlayacağız otogardan. Gölova, Çamoluk ve Bayburt arası gitmek istiyorum. Hazır havalar soğukken biz de kış moduyla şöyle Travego on yedi moduyla arkadaşlar bugün bir sefer yapalım. Şöyle bakın hemen önden gösterelim abi aracımızı. Sivas, Öz Sivas Huzur Turizm. Evet. Yavaş yavaş çıkalım. Şu an sabah saatleri biraz sisli bir hava. yedi buçuk saat. Biraz inşallah ses çok gelmez. Ya bayağı kıstım ama biraz bana fazla geliyor. Umarım sizleri rahatsız etmez. Yavaş yavaş şöyle çıkalım. Gardan. Bakın bayağı bir sis var şu an Sivas'ta. Evet. Hadi bakalım. Bir de şöyle önden bakalım. Evet arkadaşlar, yolculuk başlıyor. Epeydir yine video atmıyordum bayağıdır. Böyle otobüs e, seferlerini de bazı arkadaşlar seviyor. Bayağıdır sefer de yapmıyorduk. Şöyle yavaş yavaş hop. Çıkalım yolumuza. Hocam kolay gelsin. Biz soldan çıkacağız. Sinyal çok ses geliyor ya. Hadi be abi.
Kar yağmazsa eğer ben yine kodlarla arkadaşlar kar yağışını açacağım. Biz şöyle sola yanaşalım. Oo, fren şiddeti bayağı yüksek. Hemen bir ayarlayalım abi oyun başındayken. Ya şimdi tırla farklı, otobüsle farklı olduğu için oynanış mıydı neydi ya? Bayağı azaltalım. Karlara bak abi, karlara bak. Kış modu her zamanki genelde kullandığımız mod. Frosty Winter, Winter. Kış modu. Oo, Sivas'ta güneş yavaş yavaş artık doğuyor. Bir yandan karlı bir hava. Şöyle bakın. Biraz gideriz. Baktık kar yağmıyor. Hemen kodlarla bir karlı yaparız abi. Buradan memleketime selam olsun. Bütün Sivas'ta, Sivaslılara. Evet. Gelen var mı? Yok. Buradan gelen var mı? Var tabii ki. Bunlar geçsin dayılar. Oo, manzara güzel yalnız. Manzara enfes oldu abi. Evet, Sivas'tan çıkalım. iki yüz altmış beş kilometremiz kaldı. Ne demiştik? Gölaba, Çamoluk ve Bayburt. Son durağımız. Kar ve güneş bir arada. Güzel manzara oldu. Yalnız şeritler belli değil ama şu lastik izlerinden gideceğiz abi. Yapacak bir şey yok.
Biraz şöyle dışarıdan bakalım. İşte Sivas'tan manzaralar. Her ne kadar gerçek hayatta kar yağmadıysa bile biz oyunda yağışlı yaptık abi. Oğlum şuradan mı gideceğiz lan ha? Buradan gideceğiz. Tamam. Diğer taraf ses veriyor, o yüzden buradan gideceğiz. Çok hızlı gitmeyelim yine. Yavaş yavaş gidelim abi. Aracımda yolcular mevcut. Şu an çok soğuk bir hava. Böyle açık olduğuna bakmayın siz. Ayaz var ayaz. Kar topluyor kar. Birazdan kar yağacak. Herkesin umarım iyidir arkadaşlar. Hayatınız günleri nasıl geçiyor bilmiyorum ama çalışanlar, okuyanlar, umarım herkes iyidir. Biz de işte işimizden, yoğunluktan dolayı fazla video atamasak da yine arada bir böyle bazen yapıyoruz. Anlaşıldı, bu kar yağmaz abi. Biz şöyle bir Gölova'ya doğru yavaş yavaş yakın, yakınlaşınca karı açarız abi. Haritamız iki K yirmi dört Türkiye Map. Aracımız Oyuncu Space Mods'un haritası. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, açıklamaya link koyamıyorum. Böyle kendinden bir kar yağsan. Bulutlar çoğaldı ama belki yağar ya. Bakalım. Sivas'ın dağları. Biraz şöyle sabitleyelim. Gidelim.
Hala gelmedik mi ya Gölova'ya? Of abi gökyüzü fena gözüküyor. Tabii şimdi e, izlediğiniz şeye göre değişir. E, bilgisayar, tablet, telefon, ne bileyim televizyon. Onun çözünürlüğü falan değişir. Bendeki şu an renkler ve çözünürlük olarak iki K oynuyorum ben. Şu an ben de gerçekten böyle efsane gözüküyor gökyüzü. Bulutların rengi, güneş çok gerçekçi görünüyor abi. Sadece Frosty Winter modu var. Başka bir mod zaten yok. Lan şöyle gidiyoruz, pardon. Bazen şehirde karıştırabiliyorum. yetmiş. yetmiş derece yetmiş şöyle biraz altmışa inelim biz. Yolcumuz var. Ben bu aynaya hiç bakmadım galiba. Aynanın üst kısmı görünmüyor. Direkt hatta ayarsız kalmış. Direkt başlamışız yani. Ayar falan yok. Oo, Serdar'a gel. Evet arkadaşlar son yüz yirmi kilometre falan bir kar yağışı açarız ya. Tamam, yetmiş iyidir abi şöyle. Hı. Dönüşte artık açalım biz kar yağışını.
Evet arkadaşlar. İstikamet Bayburt. Şöyle size duralım. Ayarlarda yağmur yağışı çok açık değil, o yüzden kar yağmıyor. Ben bir açayım abi. Ee, şöyle abi. Yavaş yavaş bir kar yağsın abi. Eyvallah kardeş, sağ olsun. Tamamdır. Evet, bir anda Sivas'tan çıkarken yoğun kar yağışı şu an başladı. Keşke şimdi sis olsaydı. O sabahki sis. Bir yandan sis, bir yandan kar. Sanki boşlukta hiç ileri görünmüyor ya. Of. Buraya bak. Yani görünmüyor derken bembeyaz. Evet, Gölova'ya selam olsun. Yine Sivas'ın bir ilçesi Gölova. Yavaşlayalım. Zaten artık yolumuz kısaldı. Sonra ne vardı? Çamoluk vardı. Giresun. Çamoluk. Ardından da Bayburt.
Umarım bu ses sizi rahatsız etmez. Of! Aman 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 aman, ne oluyor aman. Lan yol bir anda daralmış ya. Bitmiş, ha, ha, haberim yok. Neyse son anda gördük. Of, seslere bak. Ses modu etkin. Her zaman kullandığım ses modu var. O çok güzel arkadaşlar. Hem tırlarda hem böyle otobüslerde falan. Sesler güzel. Yani Sesim'de Sound diye bir, baş, bir ismi vardı. Oo bak burada bir anda böyle bulutlar yere artık çökmüş. O manzara güzel oldu ha. Of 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 of, of manzaraya bak. Çok güzel be. Kar arttı mı ya bir anda? Sanki çoğaldı değil mi bu kar? Bak. Aynen.
Evet. Güzel köyüne geldik arkadaşlar. Aynen burada bir köy vardı böyle. Şu otobüs nerenin otobüsü ya? Zafer mi? Malatya mıydı? Selamünaleyküm. Devam ki. Evet, burası arkadaşlar mezarlık. Evet, bir anda sis çöktü. Harika oldu şu anda. Aynı anda hem sis hem kar. Oo. Mesafe azaldı. Seviyorum böyle işte bak. Lan yollar aldı bir dakika. Aman. Ay ya, ay be kardeşim. Buradan çıkış hep bu oluyor ya. Bir yeri çarpıyor abi orada. Çok güzel oldu. İşte istediğim manzara buydu abi. Aynı anda hem sis hem kar. Hayda. Lan bir kere altı vurduk ve hemen ne narin bir araçmış bu araç. Bildiğin durdu ya bildiğin. Oğlum bak kar yağıyor bir anda. Şimdi yolda kalırsak nane yeriz. Sakın ha. Zaten az kaldı ve biraz sabret. Evet, kar yağışı azaldı gibi. Güneş oldu. Şey, güneş yine ortaya çıktı. Aynen. Şu an bitti kar. İyi. Güzel oldu. Ne yapıyorsun dayı? Sollama. Solluyor mu? Ne acelem var? Hemen kır önüne, hemen kır önüne. Heh. Hı, geçtin. Nah geçtin. Oğlum ne oluyor lan? Anlamadım ki bana bu araç arızalı mı komple ya? Bir kere vurduk ya. Aa geldin sen. Evet arkadaşlar hiç direktmen şehrin çıkışındaymış galiba. Var mı? Biraz. Yok. Şuraya park edelim ya.
Evet. Böyle güzel bir sefer. Arkadaşlar karlı modda bugün Sivas Huzur Turizm'le Sivas'tan Gölova, Çamoluk ve Bayburt'a gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimden geldiğince böyle yine seferleri yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.